Her cuma gecesi, yani cuma günü gecesi veyahut da gecesi de aynı, günü de aynı. Birinci kat semadan tam oğlunun, kızının, evinin hizasına gelirler. Hizaya. Ruh geliyor. Tam üstümüzde duruyor şimdi. Ama bu Regaib gecesine mahsus değil. Her hafta cuma gecesi geliyor ölmüşleriniz. Ananız mı ölmüş, babanız mı ölmüş, yakınlarınız. Feyekifûn bihizâi dûrihim ve buyûtihim. Evlerinin, hanelerinin tam hizasında dururlar. Bak şimdi ben yorum yapmıyorum yani, mana veriyorum da kattı zannetmesin. Hadis bu. Evin hizası nereye diyor? Bu evin tam böyle çıkışta ortası da hiza. Hazin, mahzun bir sesle sesleniyor. Ya ehli ve veledi ve ehle beyti ve karabati. Ey benim ailem, işte eşi ise eşim. Ey benim çocuğum, ey benim hane halkım, ey benim akrabam. Diyelim ki bazısında kendi kocası da ölmüştür, o oğlu da yoktur. Gider kız kardeşine, akrabasına gider yani. Kimi varsa dünyada gidiyor ona. Çünkü Allah Teala onlara izin vermiş, serbest bırakmış. Onlar şimdi dileniyorlar yani, hediye isteyecekler. Duyan var mı? Yok. Allah size de acısın, bize de acısın. Bize bir iyilik yapsanız. Yukarıda hizadan bağırıyor. Bize bir iyilik yapsın. Vezkurûnâ, bizi hatırlayın. Ve lâ tensevnâ, bizi unut.